Avrupa Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso dün Berlin'de Almanya Başbakanı Angela Merkel'le bir araya geldi. Bu ay sonu yapılacak Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nin gündemini değerlendiren ikili, Euro bölgesinde bankacılık sektöründe yaşanan finansal kriz için alternatif çözüm yollarını da ele aldı. Alman Başbakan görüşme öncesi düzenlenen ortak basın toplantısında Euro bölgesinde mali birlikten öte Avrupa kimliğinin öne çıkarılması gerektiğine vurgu yaptı.
Spezifische europäische
Merkel, sistemik bankaların Avrupa Birliği gözetimi altına alınmasıyla bunun hangi seviyede olacağı gibi konuları da görüşeceklerini belirtti. Finans piyasalarını endişelendiren bankaların yeniden sermayelendirilmesine yönelik öneriler de Avrupalı liderlerin önümüzdeki günlerde gündemini meşgul edecek konular arasında yer alıyor.
Commission in this debate will be for a structured ambitious approach that may include what we can call a banking union.
Barroso bu konuda Avrupa Komisyonu'nda banka sistemini birleştirmeye dair planları da içerebilecek bir yaklaşımın tartışılacağını kaydetti.
Some elements of this banking union will be more integrated financial and also more integrated deposit guarantee.
Böyle bir çözümün detaylarına ilişkin ipuçları da veren Jose Manuel Barroso, ilk planda mali denetim ve mevduat garantisinden söz etti. İspanyol Bankia'nın kısmen kamulaştırılmasıyla iyice gerilen Avrupa finans piyasalarının gözü kulağı yirmi yedi yirmi sekiz Haziran tarihlerinde yapılacak liderler zirvesinde olacak.